Artı 18 beceri Dolunay düşürüyoruz. Gün 123 arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız bambu kılıcı ile kes demiş. Kanala abone olmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Beyler, bambu kılıcıyla yeterince kestiğimizi düşünüyorum. Şöyle biraz zorladı bugün bizi. Sol alttan bakmaya başlayalım. 4 beceri, 21 ortalama, 9 ortalama, 2 zeka, 4, 19, 6, 9, 6, 4, 13, 19, 37, 27. Keşke Dolunay 37 olsaydı. Olsun ama bu da iş yapar. Böyle bambu kılıcını da hop. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Challenge hala devam ediyor. Yorumlara bekliyorum hepinizi.